Bir çöpçüye de ihtiyacı var.
İnsana değer sıfır.
Yok, benim görüşümde artmadı.
Bence azaldı.
Vallahi bence artmadı.
Arttı sayılır.
Artmaz olur mu ya?
İnsanı yaşat ki devlet yaşasın sözünü kendisine ilke edinmiş bir milletiz biz Türkler. Son 20 yılda gelişen teknoloji, değişen nesiller, Türkiye'nin başına gelen onlarca sorun insanların ve devletin davranışlarını değiştirdi. Peki son 20 yılda ülkemizde insana verilen değer arttı mı azaldı mı diye Kahramanmaraş'a soracağız.
Azaldı. 20 yılda da tabii toplamını şöyle bir global olarak değerlendirirsen azaldı yani.
Hani okuyacaksın okuyacaksın, ne bir para ne bir yardım, hiçbir şey yok. Hani okumasan da olur çünkü bu dünyanın bir bulaşıkçıya da ihtiyacı var, bir terziye de ihtiyacı var, bir çöpçüye de ihtiyacı var. Ama bunu sağlanacak bir ortamda yaşamıyoruz.
İnsana veren değer Cumhurbaşkanımızın sayesinde çok güzel arttı. Türkiye'miz dünya devleti oldu. Şu an dünyada sayılı devletlerden birisi. Devletimiz kıskanılıyor. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Her şey daha güzel olacak.
Bence de hiç insana değer verilmiyor. İnsanca değer olmuş olsa insan üzerine alakalı yatırımlar yaparlar. Yani hiçbir şeyde sadece kendilerini düşünüyor, yukarı taraf.
Bence azaldı. Günümüzde de görüyoruz. Özellikle kadına şiddet olsun, genel olarak şiddet, çocuk şiddetleri, hayvanlara olan şiddetler çok fazla arttığı için insana verilen değerin buradan azaldığını görüyoruz.
Vallahi bence artmadı. Yani daha iyi şartlarda bence olmamız gerekirken dünyaya baktığımızda daha alt seviyelerdeyiz.
Arttı sayılır. Ama şimdi önceki gibi değil, gittikçe kötüye gidiyor. Şu pahalılık çok zor. Gelir olmayanlar için çok zor.
Değer verirler mi insana ki? İnsanın hiçbir değeri yok yani. Türkiye Cumhuriyeti'nde yani.
İnsana verilen değer yok ki. Hiçbir yerde yok.
Sadece ülkemizde değil mi?
Sadece ülkemizde değil, her yerde. Bütün ülkelerde. İnsana değer sıfır.
Azaldı.
Artmaz olur mu ya? Yatılı bölgeden sonra şehir yoktu. Ne bir taziye evi bilirdi bu memleket, ne bir park bilirdi, ne bir hastane bilirdi, ne bir yol. Neyi vardı ki bundan? Memleketimizin, şehirlerimizin bile Antep girişi kötü bir yoldu. Adana girişi, Kayseri girişi kötü bir yoldu. Kaç tane insan öldü? Şimdi sıkışsan uçak iner oraya, ufak ilaçlama uçağı iner.
Azaldı. Ya görüyorsun ortalığı. Ya bu adamın 3 sene önce 3 devre bak. 2 veyahut da 3 diyek. İyiydi. Ondan sonra gitti.
Azaldı. Çok fena azaldı. Her şey eskidenmiş. İnsanlık, insanlık falan. Eskiden darlık vardı, insanlık vardı. Şimdi bolluk var, insanlık yok.